CHP'de düşüş durmadı. Erdoğan 3 adaya da kaybediyor. Genel seçimler Haziran 2023'te yapılacak. Yeni anket sonucu. Yeni asgari ücret anketi. Katılımcıların %46'sı asgari ücretten memnun değil. %24.5'lik bir kesimse asgari ücreti düşük bulmasına rağmen koşulların bunu el verdiğini düşünüyor. %22.1 ise asgari ücrette gelinen seviyeden memnun olduğunu bildirdi. Yöneylem'in 27 ilde Aralık'ta yaptığı ankette kararsızlar dağıtıldıktan sonra AK Parti'nin oy oranı %32.1 olarak ölçüldü. Ankette CHP %25.5, İyi Parti %13.5, HDP %9.7, MHP ise %8.1 seviyesinde. Şirketin bir önceki anketine göre AK Parti'de 0.7, CHP'de 0.8, İyi Parti'de ise 0.4 puanlık düşüş var. MHP'de ise 0.9 puanlık yükseliş var. Diğer taraftan Profesör Doktor Özer Sencar'ın sahibi olduğu Metropol Araştırma yeni yıla girerken son anketi yayınladı. Bu araştırma ise adaylar ikinci tura kalırsa yüzde kaç oy alır ve o ankete döküldü. İşte o sonuçlar. Erdoğan ile Mansur Yavaş yarışırsa Erdoğan %36, Yavaş %51.2 oy alıyor. Geçen ay ise bu rakam %39.7'ye %46.4'tü. Erdoğan 3.7 puan düşerken Yavaş ile 4.8 puan yükseldi. Bu ay kararsızlar, protesto oy ve fikir belirtmeyenler %12.9'u buluyor. Erdoğan ile Ekrem İmamoğlu yarışırsa Erdoğan %38.2, İmamoğlu %50.6 oy alıyor. Geçen ay bu rakam %42'ye %42.9'du. Erdoğan 4.2 puan düşerken İmamoğlu 7.7 puan yükseldi. Kararsızlar, protesto oy ve fikir belirtmeyenler %11.1'de kalıyor. Erdoğan ile Kemal Kılıçdaroğlu yarıştığında Erdoğan %40.1, Kılıçdaroğlu %44.9 oy alıyor. Geçen ay bu rakam %44.5'e %39.4'tü. Erdoğan 4.3 puan düşerken Kılıçdaroğlu da 5.1 puan yükseldi. Kararsızlar, protesto oy ve fikir belirtmeyenler %15'e çıkıyor. Erdoğan ile Meral Akşener yarıştığında Erdoğan %41.1, Akşener %42.9 oy alıyor.